Çiftçi, çiftçimiz var, kırsal mahallelerimizdeki çiftçimiz var. En çok zorlandıkları mesele ürünlerini satamamak. Biz bu konuda yani Türkiye'de örnek olmasını beklediğimiz bir projemiz var. Bu konuda organize tarım dediğimiz bir sistem bu. Bu organize tarım ne olacak? Biz bütün Talas'taki ekilebilir alanları coğrafi bilgi sistemiyle tanımlayacağız. Yani nereler ekilebiliyor? Vatandaşın arsası nere? Burada ne ekiyor? Burada işte gerekli zirai araştırmaları yapıp burada ne daha iyi yetişebilir? Çünkü Talas'ta öyle bir konumda ki Erciyes'in eteklerinden başlıyor, Kayseri merkezine kadar gelen bir alanı var.
Evet. Bir organik yapı var.
Her tarafta bir farklı bir iklim yaşanabiliyor yani. Talas'ın yukarısında farklı bir kar yağarken aşağıda günlük güneşlik olabiliyor. Buna göre bir çalışma yaparak toprak analizleri, iklim çalışmaları ve organize bir şekilde yani teknolojiyi kullanarak bir coğrafi bilgi sistemi kurarak biz burada bir e, hareket oluşturacağız.